Ezemezeden oğlan, bıyık bezeden oğlan, iğnenin deliğinden kıza göz eden oğlan, baba sene kız vermez, git para kazan oğlan.
Yürürken görüyorsunuz ya.
İğnenin deliğinden kıza göz eden oğlan, babam sene kız vermez, git para kazan oğlan.
Hani oradan geçerken çok önemli değil. Bunun arkası konulacak. Düzgün ayrılacak.
İğnenin deliğinden kıza göz eden oğlan, baba sene kız vermez, git para kazan oğlan. Erikler çiçek açtı, etrafa koku saçtı. Sevdim murad almadım, bıraktı beni kaçtı. Ezemezeden oğlan, bıyık bezeden oğlan, nenem sene kız vermez, git para kazan oğlan.
Abi kusura bakma, affedersin. Sonra konuşuruz Bekir abi. Vallahi sonra konuşuruz.
Allah Allah, bu çocuğa ne olmuş ya? Neşelendirip yeni olmuş. Ezemezeden oğlan. Hele dadaş hoş musan, dolu musan, boş musan, ayakların yan basir, yoksa sen serhoş musan?
Teşekkür ederim. Dur. Ya. Bravo.
O şeyi anlamıyor. Bu niye ağlıyor ki? Bu niye ağlıyor yani? Neşeli söylüyorum.
Ama o kadar güzel yaptın ki sen.
<laughs> Eyvallah.
Hani ağlama ağlama falan çok güzel oldu.
Bence var ya muhteşem bir sahne oldu orada. Ay, o hele o, o planlar var ya, ay şey o oynayan hayır.
Ay, bu- Ali'nin ifadesi çok güzel. <laughs> Ali şöyle. Niye niye ağlıyorsun yani?
Hayır sen Evet evet sen de lan neşeli bir şey çalıyor.
<laughs> Sorun ne yani? O da öyle yapıyor.
O ağlıyor, biz biliyoruz yani de seyirci olarak. Çok güzel sahne oldu.